Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine sizlerle birlikte bir haftanın ücretsiz Steam oyunu daha yapacağız. Ama dediğimiz gibi bu oyun bu hafta için ücretsiz değil. Bu oyun genel hatlarıyla ücretsiz.
Komple ücretsiz. Eskiden de ücretsizdi.
Yani komple ücretsiz.
Eski de bir oyun.
Hı hı.
Tamamen ücretsiz, tamamen.
Ama ücretsiz.
Aynen ücretsiz yani. <laughs> Arada demiştik ki hangi oyunları oynayalım demiştik.
Bedava. Beleş.
Sizlere sormuştuk önceki bölümlerimizde. Team Fortress iki oynayın diyenler olmuş yorumlar bölümünde.
Evet.
Onların yorumlarını göz önünde bulundurarak bugün sizlerle birlikte Team Fortress iki oynuyoruz.
Ki oynuyoruz.
O zaman Erinç'cim, nedir bu Team Fortress iki?
Efendim canım. Şimdi şöyle hemen en baştan başlayalım biz. Ee, burada işte direkt bir find game.
Bu ana menümüz mü?
Evet, ana menü bu. Oyuna girince bu geliyor.
Tamam.
Buradan eşyalarımızı e, yani skin, görüntü, kozmetiklerimizi şey yapabiliyoruz, takabiliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Shop'tan alışveriş yapabiliyoruz parayla.
Hı hı.
Ben direkt Find Game'e gireceğim.
Tamam.
Shop'la bir işimiz yok bizim.
Casual, Competitive.
Casual giriyorum. Burada bütün oyun modlarını
Casual'da, o bir dakika dur bakayım. Şöyle bir yukarıdan aşağı bakalım. Ne var?
atak, defans,
Atak, defense var. Ee, bayrak kapmaca var. Ee, kontrol noktasını ele, yani bir noktayı ele kontrol etme, ele geçirme var.
kontrol, evet.
King of the Hill ne?
Ee, tek bir capture noktasında şey yapıyorsun.
Bir tek bir noktada e, herkes oraya sahip olmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
Evet, bir tane king oluyor, onu kesiyor, onu sen saldırıyorsun.
Payload'da e, anladığımız kadar anladığım kadarıyla bir arabayı itiyoruz.
Aynen.
Bu noktada defans yapıyoruz.
Evet.
Karşıdan bize saldıranlar var.
Burada alternatif oyun modları diye bir yer var. Ee, bayağı mod var.
Baya çok yani e, Team Fortress'ta oyun modu sizleri bekliyor arkadaşlar. Oynayabileceğiniz. Hani sıkıldıkça farklı bir oyun modunu deneyerek kaldığınız yerden oyuna farklı bir tat katabilirsiniz diye düşünüyorum.
Start search diyor. Bu arada burada şey geçtik ama e, oyunlarda, yani oynadığımız bütün oyunlardaki statlarımızı görebiliyoruz.
Hı hı.
İşte bu zamana kadar kaç killimiz olmuş, kaç kere ölmüşüz, kaç oyun atmışız gibi statları da gösteriyor orada.
Şey soracağım. E, oyun içerisinde farklı karakterler var anladığım kadarıyla kontrol edebileceğimiz.
Evet, şimdi hepsine bakacağız tek tek. Şimdi Can, ilk neyle başlayalım?
Defans karakterleri, e, destek karakterleri, atak, atak karakterlerimiz var.
Şununla başlayalım ya.
Atak karakteri. Bu ne? Pompalı mı var bunda?
Evet, bu böyle biraz hızlı bir abimiz.
Bir elde de şey var.
Sopası var böyle, ben seviyorum bunu.
Oyun modu neydi şimdi oynadığımız bizim?
Ee, galiba bilmiyorum.
Galiba bilmiyorum, oyun modundayız şu an.
Evet, galiba bilmiyorum oyun modu. Nereden gideceğimiz hakkında da Abi yaktı bizi.
Oo, bir şey sorabilir miyim sana?
Hı.
Neden beyzbol sopasıyla koşuyorsun?
Şeklimiz yeter ya.
Pompalım varken.
Bu arada az önce o, yani bu oynadığım karakter canı düşük olan bir karakter.
Hı hı.
Hani tek yiyor çoğu şeyini. Ama eğlenceli. İki kere zıplayabiliyor falan. Her karakterin kendine göre özelliği var.
Düşman sizi base'den çekmiş.
Evet, biz şu an halihazırda devam etmekte bir oyundayız. Nerede
İşte bu.
Tamamen dikkat edelim.
Çok yanlış yerdesin.
O bir spy. Şuradan çıkacak. Şuradan bir yerden çıkacak.
Çıkmamış.
Çıkmamış. O zaman buradan mı? Nerede?
Wow.
Onun yanlış var. Çok ileri öldürdük ama
Yine yandım. Değiştir abi karakteri bu.
hadi biz de al alalım mı alevliyi?
Çok apaçı çıktı bu, sevmedim.
Alevliyi alalım mı?
Al alevliyi al. Başka ne var? Sniper var mı?
Sniper var, alayım mı?
Al sniper al. Sniper support bu arada.
Evet. Ya hedef alması falan çok zor geldi bana Can ya. O tutturmak o hedef şeyini. Oyun çok hızlı olduğu için alışmak gerekiyor biraz.
Yalnız bak bunlar sizin ekürü mi?
Evet, onlar için
Oraya vurmuşlar.
Evet. Ne oluyor lan değil.
Karşıdan mı geliyorlar?
Ama gelmiyor bunlar. Ne yapacağız?
Şu, şu nedir abi? Bu support.
Şu medic. Şu görüyor musun bak şu medic.
Evet.
Şöyle ufaktan yürüyeyim ya.
Abi sniper'la yürüyorum da canını yakmasınlar.
Yapabilirler. Yapmayabilirler. Vurmayın dede. Vurdum ama çok yalan vurdum ya.
Adam bıçağı aldı vallahi geliyor.
Ya Can ondan ne olur ya.
Oo, roket atar amca. Oo.
<laughs> Nasıl zıpladım ama? Öldük, öldük, öldük.
Sen, sen sniper alma, ben ona karar verdim. Hakikaten sen sniper alma. Şimdi support sniper gördük.
Vurduk lan o kadar.
Pompalı tüfekli bir e, atak gördük.
Bunu gördük. Bir de şunu alalım mı?
Al flamethrower'ı al. Elimizde lav alev makinesiyle düşmanlarımızı yakmaya çalışacağız ama.
Evet. Böyle çıkalım.
Ama bu bayağı yakın bir düşman
Evet, bunu çok yakından vurman gerekiyor ki yüksek hasar verebilir.
Oo, vay.
Şuraya
Oo. Yandı mı C C o? Yanmadı.
Yanmadıysa da yakarız canım yanmış.
Güzel.
Yanın, burn.
Oo, senin adam kütür kütür ölüyordu direkt. Bunlar ölmüyor. Yanında medik var diye.
O benim oynadığımın canı çok azdı.
Bir dakika, toplamda ne kadar canları var, ben karakterlerimi bakayım.
Baktım iki yüze doğru gidiyor. Azalıyor da. Canı yüz İki yirmi beş sniper'ın maksimum damage gibi. Medic'in yüz elli canı varmış. O baltalı maltalı.
yüz yetmiş beş senin.
Benim de yüz yetmiş beş.
Lan bir yeri mi savunuyorsunuz yoksa dümdüz çatışıyor musunuz anlamadım.
Vallahi capture point galiba bu can.
Aynen.
Bak.
Buraya kurulmuş her nasıl bir depozito onlar gelecek.
Can.
Kendi adamını mı yaktın az önce?
Yok yok, şu an gayet kapalı.
Açık olsa daha eğlenceli olmaz mı?
Vallahi can. <laughs>
Bu arada senin iki yüz canın var şu an gördüğüm kadarıyla.
Harbiden can.
Oh, cayır cayır.
Bak.
Medik adam. Bak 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 bak. Çeksene bir baltayı. Hop.
Gel buraya.
<laughs> Balta adam. Oo, iyisin. Orada şey buldun. Sebil buldun.
Vallahi.
Birini yakıyorsun. Oo.
Öldü.
İyisin iyi. Gençler böyle şöyle sosyal oynuyoruz. Bulduğumuz yerde adamları yerine yapıştıracağız.
Evet. Bunun taktiğini çözdük Can. Böyle dar alanlara gidiyoruz.
Orada kim varsa yakıyoruz.
Hani dar alanlarda yakıyoruz.
Ne oldu bu arada, bitti mi? İlk roundu kim kazandı?
Öbür round. Ö- biz kazandık.
Ne yaptınız da kazandınız ya?
Can işte o kadar adam öldürdük ya.
O kadar dediğin toplamda on skorum var. Milletin skorlara bak. yüz on bir skoru var adamın.
Kill death yok mu ya? sekize beş oynuyorum şu an, bak altta yazıyor.
Ama skorun on.
Ne yapayım? Ben adam öldürdüm, onlar skor kasmış.
Sen de skor kas. Neye göre skor kasıyoruz?
Can ben bu baltayı çok sevdim ya.
Bu arada grafikler çok eğlenceli.
Evet.
Hoşuma gitti.
Bak bak bak, kapıda bekleyebiliyorlar. Şu olayı çok sevdim ya. Böyle sopalarla falan bunun karşısına böyle birbirinize atar yapabiliyorsunuz. Ama vuramıyorsunuz.
Güzel. Kapı açıldığı zaman her şey değişiyor tabii, değil mi?
Böyle tam bir holigan şeyi tarzı böyle.
Oo, bir şey yaptın sanki az önce.
Aa, pompalımız var.
beş, dört, üç. Gevge başlıyor. Oo, yanıyor.
Verdim alevi, verdim alevi. Bak aldık ama. Baya iki, iki, bir asist daha geldi.
Bir tane aldım, bir tane asist yaptın, iki tane asist yaptın hatta. Ortalık yanıyor.
Başka bir şey alalım.
Ne var abi?
Şunu alalım abi.
Machine Gun'lı Vermigo. Tank mı bu?
Ee, gibi. Defans. Defansif bir karakter daha çok.
Tamam, canı çok yani. Minigun'ı var abi, baksana.
Ee, ama çok yavaş ya.
Olsun.
Böyle gidene kadar canımız çıkıyor ya. Laura mı?
üç yüz canım var. Başka ne silah var bu abinin?
Başka pompalısı varmış ya.
Başka. Şaka şaka.
Bıçağı yok, yumruğu var.
Oo.
Ne ateş ediyorsunuz ya? Şunu takip edelim, o biliyor.
Harita bayağı büyük gibi.
Bak bunun can maksimum canı iki yüz altmış falan muhtemelen.
Hayır, üç yüzdü.
üç yüz müydü?
Aşağı düşünce iki yüz elli sekize düştü.
Hmm.
Bu da yolu bilmiyor bence. Harita biraz büyük mü? Nerede millet?
Haritaya da bakamıyoruz. Bu da bulamadı.
Emin misin?
Bu kardeş.
Soldan ses geliyor.
Şuradan gidelim bakalım. Burada ateş ateş var. Okları takip etsek olur mu? Nerede? Tam bulduk oku.
Mermi de bitmez ki abi, o ne? Bak seni heal'lıyor zaten sürekli olarak.
Hmm.
Sen gitsen de. Ya artık heal'lamıyor.
Öldük ama.
Bomba geliyor. Bu karakterde iş yok, çok az vuruyor. Şu roket atan hangisi?
Evet. Şu mu? Şu.
Roket roket. Aa, bunu al, bir de roket atarla girelim.
Bir de roketimi alayım.
Roket atar önemli arkadaşlar. Biz Quake oynayan bir
Quake'in de yenisi mi çıkıyor?
bayağı.
Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Aynen.
Bir beta meta bir şeyler yapıyor.
<clears throat> Haftaya arkadaşlar Quake'in de yenisi gelecek, çıkacak.
Bakalım beta'ya bir şey aldık, böyle bir başladık beta'ya.
Olacak ya.
Can bunlar işte çok yavaş karakterler. Ben sevmiyorum böyle yavaş oynamayı. Bak sen bir saatte gidiyor.
Ama küreği var.
Ya kürek olsa ne olur?
Kürek abi candır ya. Bu karakterin küreği yoksa karakter değildir.
Canım başka bir silah var. Pompalısı var. Oo, çok yanlış yere geldim.
Oo! Doğru yere geldim bence. Şu roket salla da kendine gelsin artık. Öldün, öldün. Yanlışlıkla adam aldım.
Aa, birini öldürdük, birini öldürdük.
Ve öldün.
Asist de aldık. Tamam yeter ya. Başka harcayalım ya.
O zaman support oyna biraz da ya. Ne var? Oo, spy var.
Ne var? Spy oğlum, ben Spy oynayamıyorum.
Ne var?
Elli çok zor.
Nedir öyle biliyor musun? Spy'ı çok büyük.
Spy görünmez olabiliyor. Arkadan bıçaklıyor.
O zaman bunu çözmen lazım. Oo, sustalı'yı çekti.
Kelebek canına tutuyor.
Olsun, sustalı kelebek.
Seni mi kıracağım olsun ya. Şimdi bunun böyle bir sapper'ı var, ne işe yarıyor bilmiyorum Can.
Başka silah ne var bunda?
Hele ki bu sapper ne yapar? Bilmiyorum. Bıçağı var, silahı var.
Tamam al bıçağı çek ya. Hadi yürü.
Ha bir de kılık değiştirebiliyorsun. Bıçağında da var, bunlar var. Evet. Ne oluyor?
Hadi artık, hadi artık karakterin.
Kırdık kırdık. <coughs>
Lan.
Şöyle kıralım. Kıramadım.
Bayağı kırdın.
İnizken vuramıyormuşuz. Görünmezken vurmayı.
O zaman şöyle bir tane aşağı
Spy'da ısrarcı mıyız? Spy mi?
Evet, bir tur daha deneyelim. Merak ettim nasıl olacak.
Can zor ya, biraz alışmak lazım ona. Bastım görünmez.
Wow.
Roketin içinden geçtim bu arada. Lan.
Abi.
Vur. Tamam.
Bir bak, on numara. Oo, çok iyiydi.
Ah be.
Abi bu karakter bence en eğlencelisi ya. Direkt görünmez. Çok yapıyorsun abi, aynen.
Israrcı mıyız buna?
Evet, bir tur daha olacak.
Tamam hadi bir tur daha. Ya ben beceremediğim için çok sevmedim.
Abi becereceğim becereceğim, dur bak adamın kafamı patlatayım abi. Kafanı patlatayım.
Aslında şey, tabancası da çok vuruyor biliyor musun?
Sen bıçak at.
Revolver'ı var bak.
Oğlum bıçak attığın zaman böyle düşmanı böyle aşağılamış gibi oluyorsun ya.
Ha evet, bir de öyle bir şey var.
O kısmı güzel. Hani zaten biz oyunu ne yapıyoruz? Kazanmak için oyun oynuyoruz.
Göstermek için oynuyor.
Hayır. Düşmanı aşağılamak için oynuyoruz.
Evet.
<laughs>
Güzel bir noktaydı ya.
Düşmanı normal vurmanın bir eğlencesi yok ki.
Vallahi çok güzel. Oh ne oluyor lan?
Ne oldu yan sen
Bak çok az canım kaldı ya.
sen kazandın.
Yeter mi ya?
Abi aa aşağıda drone yaptı. Oha. Ne oldu öyle bir anda?
T- Tarıt vurdu yukarıdan. Can ben değiştireceğim ya.
Değiştir abi, sen değiştir.
Tarıt'tan biz de kuralım mı?
Ee, kuralım abi, tabii kuralım. Bir de engineer mi oluyor artık? Me me mekanik kişi mi oluyor?
Aynen.
Ne oluyor?
Mekaniker, mühendis.
Engineer galiba.
Pompalısı var, çok bir silah yok. Ama böyle şey var. Ee,
Sentry kuracaksın. Sen Sentry kuracaksın abi.
bunlar ne?
Ötekiler tuzağa benziyor.
Tamam. Ben bir tane sentry yapayım. Şöyle nereye koyayım? Şuraya koyayım mı?
Olur.
Şöyle koyalım. Kuruldu.
Upgrade edebiliyor musun?
Bakayım.
Evet.
Yok.
Hı hı, kırıldı.
Ee,
Şöyle bakalım. Biraz daha yakına koyalım. Aa, kırdılar onu.
öyle.
Çok yanlış yere çıktım. Çok yanlış yere çıktım.
Çıktığına pişman oldu.
Bu arada bu da turret ama şey daha yüksek level.
Upgrade işte abi, sen de upgrade edebilirsin bence tarafını.
Evet. O zaman turret'ı da götüreyim ve sniper'ı da alayım dedim.
Zor. Sniper'ın zor gibi nişan alması.
Evet, çok zor.
Oo, maşetesi var ama.
Böyle bak arkadan gelene. Kırdı. yüz elli vuruyor yani.
yüz elli vuruyor yani. Bir tanesi yanınızdaydı kardeşim. Adam var orada, ne vuruyorsun ha?
Nerede hani ya? Hepsi bizde.
O şeyin orada var. Köşeden sıkıyorlar.
Aa, bunu diyor.
Evet.
Görmedim onu.
Sol köşe, sağ köşede de var.
Ben onu beni takip ettim. Hop, öldürdük yalnız onu.
Öldüremedim mi? Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Öldürdüm. Tamam tamam.
Ayıp.
Buradan ayıklayacaksın demek ki. Bu puan neye göre alınıyor veya azalıyor? Online.
Ah, yok ya.
İyi yanlış oldum abi. Oo.
Vurduk mu? Güzel vuruyor.
Hadi hadi. Hadi.
Hadi çıkmıyor. Hadi çık.
Ver kafayı oradan. Ver kafayı oradan. Çekil sen benim buradan.
Ah ya o.
Çıkardı ama sen bakmadın. yüz elli vurdum bu.
Çıkar bir daha.
Vallahi yüz elli vurdum.
Çıkar bir daha.
Yaşa.
Yapamadık, olmadı ya. İşte Spy arkadan gelip bizi şey yaptı.
Oo. Şahı yedin.
Spy yapalım o zaman.
Ben sana dedim abi, dinlemiyorsan. Spy çok eğlenceli karakter.
Ama biz böyle spy yapamayız ya.
Ne yapacağım?
Bunu bir daha aldı.
Yakın menzilli yapacağım diye.
Burada girilmez.
Oraya pek girilmez ama abi.
Ya bakalım işte, gelirlerse bakalım.
Hep baltası var diyor adamın.
Medi'yi yap, Medi'yi yap.
O senin değil mi ya? Pembe mi abi?
Bilmiyorum, mavililer iki tanesi de kırmızı.
Bilen
Dedi ve nasıl kazandın?
Ama kazandık. Kazandık.
Nasıl mı? Evet. Hayır, Blue ötekinlerdi.
Evet. Aa, kaybetmişiz, pardon.
Kaybettim galiba. Lütfen.
Ben mavi biziz diye. Bu da böyle işte.
Bir dakika, sen kaçıncı oldun şimdi? Kapat şunu.
Ben şey, on altı kilim var.
Sonuncusun, tamam.
üç bin hasar vermişim.
Birader adam on kill alıp nasıl yüz kırk dokuz skor? O mediktir kesin ha. Bol bol şey yapmıştır.
Aynen, medic bu.
Herkesi heal'lamıştır. Oradan kurtardı.
Bak bir tane sniper yirmi sekiz kilo var.
Valla altında kırk dokuz kilo adam var.
Aa, kırk dokuz var. Bombacı alan vuruyor.
Damage'e bak, adam on bin damage mi D P S yapmış. Sen üç bin D P S yapabilmişsin herhalde. Oyun sonunda da arkadaşlar gördüğünüz gibi istatistikler sizleri bekliyor. Çıkma adam şu maçtan abi.
Çıktım.
Maçı öğrendik. Ne yapıyoruz, ne diyoruz.
Evet.
Gir bakayım şu customize kısmına bir. Oradan da bir iki ne var ne yok bir bakalım.
Bakalım neyi customize edelim.
Spy.
Spy. Gel bak.
Gerçek bir ajan.
Herhangi bir kozmetiğimiz yok.
Bu kozmetikler neye göre çıkıyor peki? Satın mı alıyorsun illaki?
Alıyorsun galiba. Ya oyundan da çıkıyor olabilir. Herhangi bir fikrim yok ama. Hatta şu shop'a bakalım mı?
Back yap bakayım. Aynen back yap abi biz. Aa, craft falan yapabiliyoruz.
Ama yeterince hiçbir malzememiz olmadığı için.
Kapat abi, çık buradan da shop'a bir bakalım neler var neler yok orada.
O internet sitesi sayfası açacak mı?
Hayır hayır hayır.
Açmadı.
Oyun üstünde gösteriyordur.
Ne bu?
Mesela Starter Pack diye bir şey var bak mesela. Starter Pack'imiz olsa ne, ne var onun içinde? Engineer'ın Starter Pack'i var. Bir şeyler veriyor bir dünya.
Name tag, panic attack falan, gunslinger. Ha.
Yetenekler falan da mı var karakterlerin?
Şey, şey veriyor işte ya.
Bak mesela items kısmı var üstte yine. Bundles kısmı var.
Bunlar eşya.
Bu craft malzemeleri falan herhalde burada bizleri bekliyor.
Evet. Kozmetikler işte yeni.
Bundle'lar arasında neler var?
Bakalım.
Oo, bir dakika, orada dokuz yüz yirmi T L diyor. Ne o dokuz yüz yirmi T L olan?
Vallahi.
Bütün karakterlere bir kozmetik veriyor. Hani bir kozmetiğe de bu kadar para verilir mi? Niye verilmesin?
Vallahi varsa kafayı kıran bu kadar.
Niye? Şöyle düşün. Şöyle düşün.
Nasıl düşüneyim? Nasıl düşünebilirim can? Bir bin lira verilir mi ya?
Tamam dur. Hemen hemen söyleyeceğim. Hemen şöyle söyleyeceğim.
Kozmetiğe bin lira verilir mi?
Kadın olduğunu düşün.
Tamam.
Kozmetiğe bir dünya para harcıyorsun değil mi?
Evet.
Ama kadın değilsin, erkeksin. Sen de böylece kozmetiğe para harcayabilirsin.
Değil mi? Kadınlar harcıyorsa biz de harcamalıyız.
Bak nasıl güzel bir mantık oldu.
Güzel mantık.
Sevdim. Sen demek ki kendine kozmetik ürün aldın, krem aldın ha? <laughs> Sen görürsün diyerekten.
Sen görürsün, ben de bin liralık kozmetiği harcarım.
Hah misal.
Evet. Çok zengin bir iş adamı sayılır.
Öyle olabilir arkadaşlar. <laughs> Çok, çok kötü bir örnek oldu.
Çok çok boşa <laughs> çok boş yapıyorsun ya.
Te- tepki görebiliriz konuyla ilgili.
Evet arkadaşlar, oyun böyle.
Ee, başka ekstra şey var mı oyun içerisinde?
Ekstra ne? Bu kadar. Oyun çok basit bir oyun.
Güzel bir oyun. F P S oyunlarından hoşlanıyorsanız arkadaşlar Team Fortress ikiyi mutlaka denemeniz gereken ücretsiz Steam oyunlarından bir tanesi.
Evet, oyuncu kitlesi çok fazla, çok fazla oynayan var ve eğlenceli bir oyun.
Hani savaşlar kaça kaçtı orada? on on falan mıydı?
Vallahi kalabalıktık can.
Baya baya kalabalıktık. Hani sürekli olarak aksiyon var. Bir an olsun eksilmiyor aksiyon.
Ee, zaten oyun içerisinde yer alan farklı oyun modları da oyundan aynen oyundan sıkılmanıza olanak sağlamıyor.
Yani o inanılmaz oyun modu var ya. Hani birinden sıkıldın mı diğerine geç. Birinden sıkıldın mı diğerine geç.
Sıkılmadan farklı oyun modlarını deneyerek sürekli yeni heyecanlar bulabilirsiniz kendinize oyun içerisinde. Ee, oyun içerisinde toplamda dokuz tane karakter saydım ben. üç tanesi atak, üç tanesi defans, üç tanesi de support olmak şeklinde.
üç tane defans, üç tanesi de support.
Hani oyun içerisindeki rolünüzü e, duruma göre belirleyebilirsiniz.
Aynen.
Öldüğünüz zaman tekrar karakter değiştirme şansı sizlere sunulmuş. Gerçekten keyifli, eğlenceli bir oyun. Şimdiye kadar Team Fortress ikiyi denemediyseniz denemenizi öneririz.
Neyse tavsiye ediyoruz.
O zaman arkadaşlar, bizleri ve videolarımızı beğeniyorsanız ne yapıyorsunuz?
Beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Sormak istediğiniz her türlü sorunuz için veya sonraki haftalarda oynamamızı istediğiniz ücretsiz Steam oyunlarınız için de
Yorumlardan bize danışabilirsiniz.
fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Ve son olarak en yeni videolarımızdan, kampanyalarımızdan, ürün incelemelerimizden ve çok daha fazlasından haberdar olmak için ne yapıyorsunuz?
Abone oluyorsunuz.
O zaman sonraki videolarımızda görüşürüz.